Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. İnternette sizler gibi YouTube'da takılırken bir videoya denk geldim ki bu metodun aslı nesnelerin statik elektrik yüküyle yüklenmesiyle birbirini çekmesi ve itmesi üzerineydi arkadaşlar. Şimdi muhtemelen ekranda görüntü gelecek. Vatandaş pimpon topunu önce bir havluyla statik elektrik yüklüyor. Daha sonrasında önünde bir kap var. Kabı havlu sayesinde ya da bez sayesinde statik elektriklendiriyor ve bu statik elektriklenmeyle topu o kabın üzerinde havada tutmayı başarıyordu arkadaşlar ki video baya baya izlenmiş, baya baya viral olmuş. İşte biz de bu videoya denk gelince bizim kanalda daha önceden sizler için yaptığımız bir video aklımıza geldi. O videoda elektrik yüklerinin statik olarak nesnelere yüklenmesiyle nesnelerin birbirini itmesi, çekmesi prensibine dayanarak elektrik yüklerinin ispatını yapıyorduk. O videoyu izlemeyen arkadaşlarım varsa ekranın sağ ya da sol üst köşesinde linki gelecek arkadaşlar. O linkten elektrik yüklerinin ispatını nasıl yaptığımızı görebilirsiniz. O videoda aynı bunun gibi bir poşeti böyle bir sentetik bir malzemeye sürterek gördüğünüz gibi elektrik yüklenmesini sağlıyorduk. Ve başka bir malzemeye de PVC boru gibi başka bir malzemeye de yine elektrik yükleyerek burada zıt yüklerle yüklendikleri için PVC boruyla poşet birbirini çekmeye başlıyor. O videoda da aynı yüklerle yüklendiği için birbirini ittiğinin videosunu yapmıştık. Plastik poşeti PVC borumuz nasıl da çekiyor. Şimdi biz o videoda yaptığımız gibi PVC boruyla poşetin zıt yüklerle yüklenip birbirini itmesi prensibine dayanarak vatandaşın yaptığı şeyi hazırlamak ihtiyacı duyduk. Elektrik yükünün yüklenebilmesi için plastikten bir kap kullanacağız, bir kova kullanacağız. Spor yaparken kullandığım içecek tozumun kutusu arkadaşlar. Burası birazcık dengesiz olduğu için gördüğünüz gibi bu kısmında yapmayı uygun gördük. Aynen o videoda vatandaşın yaptığı gibi biz de bunları elektrik statik yüküyle yükleyip bu topumuzu bunun üzerinde uçurabilecek miyiz? Onun denemesini yapıp sizlerle paylaşmak istedik. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen bu testlere geçelim ki o vatandaşın yaptığı uygulama, yaptığı test gerçekten nesnelerin elektrik yüküyle yüklenmesi sayesinde bir topu havada tutmaya yetecek mi, yetmeyecek mi? Hep birlikte bunu görelim. Videonun kalan kısmına geçmeden önce Kanalımızın ve videonun sponsoru olan firmamızın bir reklamını yapalım. Bu tip teknik ve bilimsel konulara ilgi duyan ve merak olan arkadaşlarım varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın.
JLC PCB firması gördüğünüz gibi arkadaşlar çok profesyonel baskı devreler yapabilen bir baskı devre firması. Bu adamlar 5 tane 10 santime 10 santim kadar PCB'yi 2 dolara basıyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer siz de tasarladığınız, çizdiğiniz baskı devreleri profesyonel olarak bastırmak istiyorsanız JLC PCB firmasıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. JLC PCB'nin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Linke tıklayıp o link üzerinden siteye çizdiğiniz baskı devrelerin Gerber dosyasını yükledikten sonra siparişinizi dört dörtlük bir şekilde JLC PCB firmasına verebilirsiniz.
Öncelikle vatandaşın videosunda yaptığı gibi plastikten bir topu elektrik yüküyle burada gördüğünüz sentetik malzememle yüklemeye çalışacağım. Daha sonra da videoda kullanacağımız kabı sentetik malzemeyle, elektrik yüküyle aynı yüklerde yükleyip uçurabilip uçuramayacağımı test edeceğim. Hemen şimdi topumu bu sentetik malzememize sürerek, şöyle sürterek bolca güzelce bir elektrik yüklemeye çalışalım. Arkadaşlar şimdi topumu statik elektrikte yükledikten sonra buradaki poşetime yaklaştırıyorum. Bakın ben topu yaklaştırdıkça gördüğünüz gibi poşet nasıl da aşağı doğru eğiliyor. Şimdi bu prensiple burada gördüğünüz bu kabımın iç çeperlerini statik elektrikte yükleyeceğim. Daha sonra da aynı yüklerle topumu statik elektrikte yükleyeceğim ve bu sayede kabım ve topum birbirini iteceği için topum havada duracak arkadaşlar. Prensip tamamen buna dayanıyor. Bakalım videoda olduğu gibi biz de bu topu herhangi bir manyetik etki olmadan statik elektrik sayesinde havada tutabilecek miyiz? Onu görelim. Evet, kabımı yükledim statik elektriğimle. Şimdi de topumu gördüğünüz gibi aynı yüklerle yüklemeye çalışıyorum.
Biraz fazlaca sürtüyorum ki itme kuvveti fazlaca olsun. Evet, şimdi şov zamanı arkadaşlar. Topumu kabımın üzerinde döndürerek bırakacağım ve bakalım topum havada durabilecek mi? Evet, şimdi statik elektrikle yüklenmiş topumu ve buradaki yuvarlak kabımı görüyorsunuz arkadaşlar ve ben bu statik elektrikle yüklenmiş topumu kabımın üstüne bırakacağım. Bakalım duracak mı? Evet, maalesef deneyimiz başarıya ulaşmadı. Deneyimizin neden başarıya ulaşmadığını söyleyeceğim sizlere. Çünkü o videoda bir fake var. Statik elektrik o kadar kuvvetli bir şekilde nesneleri havada tutamaz. O kadar güçlü değil. Daha önceden kanalda hatırlarsanız yüksek gerilimle bir nesneyi uçurmaya çalıştığımız bir videomuz vardı. Onun da linkini şu sağ sol üst köşede bir yerde koyarım arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarımız varsa onu izleyebilirler. 4 gramlık alüminyum folyadan bir şey bile çok yüksek gerilimle uçuramamıştık. Makarnadan yaptığımız için çok daha hafif malzemeler istiyordu. Neredeyse 2 gram gibi bir hafiflikte malzeme istiyordu ve biz onu dahi uçuramamıştık. Fakat eleman videoda statik elektrikle topu uzunca bir süre havada tutabildiğini göstermişti. Şimdi dilerseniz bu videodaki vatandaşın topu nasıl o şekilde havada tuttuğunu size göstermek istiyorum. Bakın, buradaki kabımın altında hemen burada bir delik var arkadaşlar. Kamera yaklaşsın ve buradaki deliği size göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada bir delik var ve bu deliğin altında hemen kamera yine şöyle alttan çeksin. Ben biraz kaldırayım şunu ve hava üfleme makinemizi size göstersin kamera. Gördüğünüz gibi burada bir hava üfleme makinemiz var ve bu hava üfleme makinesi sayesinde vatandaşın topu uçurduğu gibi biz de bu topu rahatlıkla uçurabileceğiz. İsterseniz hemen bu hava üfleme makinemizi bir çalıştıralım ve topumuzun nasıl statik elektrikle havada duruyormuş gibi sizlere gösterilip işin içerisinde bir hile olduğunu sizlere gösterelim. Ve statik elektriğimi de yüklüyorum arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ve fazla yüklemeye gerek yok. Hemen burada gördüğünüz gibi topum gayet güzel bir şekilde havada uçuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ve bunu vatandaş videoda sanki statik elektriğin gücüyle havada duruyormuş gibi gösteriyor. Bu tür videolara lütfen aldanmayın, lütfen inanmayın. Evet, statik elektrik bizim daha önceki videolarda yaptığımız gibi çok küçük nesneleri, çok hafif nesneleri ittiği için havada durdurabilir. Ama bir pimpon dahi olsa havada durdurabilecek kadar, yani onu levite edecek kadar gücü yoktur arkadaşlar. Levite terimi de doğru mu değil mi bilmiyorum ama ben uydurdum şimdi. Levitasyondan <laughs> geliyor yani havaya kaldırma manasında levitasyon denir ona. Levite edecek kadar gücü yoktur. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoları beğeniyorsanız ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz videonun altındaki beğeni ikonuna tıklamayı da unutmayın. Yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı da unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.